O kadar aradım ki araya araya. Buldum Kaan'cığım. Ay çok iyi bir, çok harika bir yer. Aa, bir dakika. Ezgi bir dakika.
Aa, rahmetli Volkan Konak'a çok benziyorsunuz. Türk müsünüz?
Evet.
Aa süper ya, çok duygulandım şu anda. İstanbul'dan mısınız, Türkiye'densiniz? Burada mı yaşıyorsunuz?
Yok, İstanbul'dan geldim.
Aa öyle mi?
Gezmeye geldik.
Ya biz de buradayız, geziyoruz, videomuzu çekiyoruz.
Öyle mi?
Evet. Ay şu an çok heyecanlandım gerçekten, çok güzel.
Aa.
Olmaz böyle bir şey.
Ya anneciğim böyle var, aynı karedesiniz var ya, harika bir şey ya, harika gerçekten.
Ay bu kadar benzerlik. Bu kadar benzerlik olmaz. Ay harika bir şey.
Bir fotoğraf çekmedim abiyle.
İyi böyle anılı şey yapıyoruz.
Adı neydi abi?
İbrahim ismim. Benim de Kaan, memnun oldum.
Aa süper. İstanbul'da neredesiniz?
Pendik'te oturuyorum.
Pendik'te oturuyorsunuz. Sizi böyle benzetiyorlardır ama ya.
Son zamanlar, yani önceden de alıyordum da bu vefat ettikten sonra daha çok tepkiler alıyorum bu tarz.
Hı hı. Hı hı.
Benzediğimi söylüyorlar, bilmiyorum artık.
Aa, gerçekten. Ya çok benziyorsunuz ama gerçekten duruşunuz, tavrınız, yürüyüşünüz bile benziyor. Yani
Yani zaman zaman oluyor. Böyle bu tarz tepkiler alıyorum.
hı hı.
Hatta bir keresinde markete girdim. Çocuklar ben değilim dedim, inanmadılar, inanmak istemediler.
Hı hı. Ama çok benziyorsunuz yani.
Yani böyle
Hı hı.
hatta bizim böyle sürekli gittiğimiz cami var. Orada Duran İmamı'yla da biraz aramız iyi, muhabbetimiz de var.
Hı hı.
O kendi sayfasında paylaşmış.
Hı hı.
Ona yazmışlar işte Volkan Konak'ı nereden buldun falan diye. O da Volkan Konak değil ama o da bir gün gelecek camiye gibi bir latifede bulunmuş böyle değişik <laughs> şeyler olabiliyor.
Ya <laughs> çok iyi, çok iyi. Aa, <laughs> aa çok iyi, çok enteresan.
Böyle oluyor işte, bilmiyorum artık. Evet.
Siz gezmeye geldiniz herhalde Balkanlar.
Gezmeye geldik, evet.
Aa süper ya. Çok hoş bir şey oldu evet.
Dolaşıyoruz işte. Başçarşı'ya. Baş çarşı güzel. Biraz bizim kapalı çarşıyla biraz o şeyleri andırıyor. İşte bugün de son günümüz.
Hı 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 hı.
İşte dolaştık işte birkaç ülkeyi gezdik dolaştık.
Ama ne büyük tesadüf değil mi karşılaşmamız?
Yani böyle hani Bosna'da olması bile
Çok ilginç ya. Gerçekten bu kadar benzerlik olmaz.
Hı hı.
oluyor böyle.
Bu kadar harika bir şey. Harika bir şey vallahi.
Çok hoş.
Ay duygulandım ya. <laughs>
Yani
Evet evet.
Duygulandım çünkü gençliğinden beri tanıdığım bir sanatçı. Çok duygulandım.
evet. Ya oluyor işte böyle insanlar birbirine zaman zaman benzeyebiliyorlar.
Aa, aynen aynen.
Hı hı. Ha, çok hoş.
Çok teşekkür ederim.
Peki çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
İyi gezmeler
Allah o yattıkça size uzun ömürler versin.
cümlemize inşallah.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın, iyi tatiller diliyorum size.
Sağ olun. Size de iyi tatiller, iyi gezmeler.